Evet, Özcan Balık yerindeyiz. Özcan Bey çalışıyor herhalde. Bir bakalım şöyle bir ziyaretine bir uğrayalım. Evet, Özcan Bey canlı yayındayız. Evet, hanımefendi de buradaymış herhalde. Elinde suyla. Evet. Özcan Alabalık evindeyiz. Canlı canlı. Evet Özcan Bey, ne yapıyorsunuz burada? Evet, herhalde temizlik oluyor. Anaçlar temizleniyor. Kolay gelsin. Ay maşallah. Nakliye mi var?
Nakliye var.
Evet. Nasıl gidiyor?
Mücadele ediyoruz.
Bu tesis sizin herhalde, öyle mi?
Evet.
Babadan mı kaldı, dededen mi?
Yok, kendimiz kurduk.
Ha, iyi olmuş.
Eşimle beraber kurduk.
İyi olmuş abi. Nasıl? Balıklar da iyi kilo almış herhalde.
Balıklar evet kilo almaya başladı.
Evet.
Pandemiden dolayı biraz daha fazla kilo aldı.
Evet. Evet, rengarenk sarılar, sarılar. <laughs> Evet. Onları taşımıyorsunuz. Balıkları mı taşıyorsunuz?
Balıklar taşıyoruz evet.
Evet, tamam.
Boylamasını yapıyoruz. Büyüğünü küçüğünü ayırıyoruz.
Ha, boylama. İyi. Evet, gayet güzel balıklar. Evet, Reşide Hanım herhalde buranın patronu o mu?
Evet, patron Reşide Hanım.
Ha, onun değil mi?
Evet.
Evet. Patron geliyor. Şuraya kaçalım.
Bu tarafta bir şey yok şu anda.
Burası kuluçka yerleri.
Evet, bunlar yavru balıkları.
Kuluçkalar, yavruları burada şey yapıyoruz.
Şu anda
Evet, su sesi, balık sesi hepsi var. Nereye döküyorsun? Dök bakalım. Ay. Evet Reşide Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buranın patronu siz misiniz?
Özcan Bey'le ben.
Öyle mi?
Evet.
He, nasıl balıkçılık?
İdare ediyoruz.
Biraz bilgi alalım bu Özcan Alabalık'tan.
Neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Evet, yani nasıl gidiyor?
Yani Bunun şu anda 20 civarında, 20 bin civarında balığımız var.
Balık ne kadar var? Evet.
Aslında buranın şeysi kapasitesi 189 bin.
Evet.
Ama Yem fiyatları dolar bazında yükseldiği için üretimi azaldı.
Ha, iyi olsun.
Ha, ha, inşallah.
Düzelir belki. Zaten pandemi de bitiyor.
İnşallah. Hı hı.
Pandemiden sonra herhalde düzelecek.
İnşallah.
Hareket başlar artık. Güzel bir ormanlık alan içindesiniz.
Evet.
Elektriğe para yok.
Yok.
Suya para yok.
Suya varsa verir. <laughs>
Evet. Tamam. Evet, havuzlarımız gördüğünüz gibi balıklar da canlı canlı görüyorsunuz.
Şey,
Evet, çok güzel. Sarı balıklar.
İlhan abi, bunlar kırmızı, yani bunlar kırmızı mercimek tanesi gibi oluyor yavruları.
Bunlardan iki tanesi bizim mi? Ha.
Bir hayvan 2000 ve 4000 civarında yumurtlama yapıyor.
Evet.
18 ayda büyüyor. Burada yukarıda yerleşim birimi yok.
Evet. Evet.
Yaylamız var.
Evet.
Yani doğal olarak yetişiyor.
Hmm. Hepsi doğal.
Evet.
Doğal ve organik alabalıklarımız.
Organik, evet. Hı hı.
Bunlardan bize iki tane düşer herhalde.
Zaten düşüyor.
Düşüyor mu?
Talimat verildi. İlhan abi gelmedi.
Tamam. Ölmüş mü?
Ölmüş. Dört tane değilse İlhan abiye şey yok.
Tamam.
Dört tane geliyor.
<laughs> Hadi tut bakalım, karıştır. Karıştır abi, doldur abi. Doldur doldur.
Soğanı alsana.
Vay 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 vay. Evet, Özcan Alabalık'tayız. Arkadaşlar balıkları
Kaldır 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 kaldır.
temizlemek için çalışıyorlar.
Evet. Önce su koy.
Vay vay vay, ama da büyümüş bunlar ya. Porsiyonluğu da geçmiş bunlar.
Ya yavaş yavaş çekin.
Yemeyen, görmeyen kalmasın. Bizi takip edin.
Buradan ver götür o
Takipteyiz. Evet. Çok güzel balıklar ya. Harika ya. Benim oraya biraz bir 500 tane atalım ya buradan.
Veya ufakları buraya vurdu.
Bizim havuza diyorum.
Şey oldu.
Senin havuzu ne yapayım ben? Evet, nasıl gidiyor? Temizlik var değil mi? Havuzu temizleyeceğiz.
Evet.
Evet, gayet güzel. <laughs> Evet, çok güzel. Gençler çalışıyor. Çalışsınlar tabii. Biz de gidelim bakalım. Bakın, dağdan gelen sular berrak. Su paralıymış ama burada. Elektrik parasız diyor patron.
Yani su parası az senelik oluyor.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir tabiat içinde böyle güzel manzarayla anca Özcan Alabalık'ta görebilirsiniz.
Yayla suyu. Gülleri de çek İlhan abi. Kadife gibi bak kırmızı gülleri.
Reşide Hanım boyuna çek diyor. Allah çektirmesin. Ben 50 senedir çekiyorum.
Çekme. <laughs> Çekmedim.
Evet, güller, çiçekler çok güzelmiş.
Kadife gibi yakından bir al.
Çok güzel, çok çok aldım. Evet, arabayla servislerimiz var.
Evet, ücretsiz servisimiz var.
Çilek sera.
Müşterimiz genelde Türkiye genelinde termalden geliyor.
Evet, Sarot Termal'e yakın olması nedeniyle Epey şey çekiyor.
Her şey bak hijyenik bunlar da çok
Çok güzel. Masalarımız hazır.
doğal.
Şirket faaliyete geçmiştir.
Nostalji.
Her şey çok güzel. Şimdi içeriye gidelim. Tavalara bakalım.
İçeride perde.
Burası kapalı alanımız. Evet, burada masalarımız hazır. Kışın oturma alanı. Çok güzel. Evet. Çok güzel bir tesis. Evet, bura pişirme alanı. Bizim balıklar herhalde pişiyor. Salatamız olmuş. Evet, tavada kızarıyor. Yavaş yavaş. Neyse onlar yapıla koysun. Evet, gözleme isteyene gözleme. Köy ekmeği isteyene köy ekmeği.
Evet.
Her şey hazır.
Köy ekmeklerimiz burada.
Doğal çay.
Yanında gel.
Havuzlarımız yakında dolacak. Sular akıyor gürül gürül.
Köy ekmeklerimiz ne varmış?
Evet, köy ekmeği.
Kapalı hijyen.
Evet, ha, köy ekmeği burada tabii şeyleri.
Kapalı hijyen.
Balıklar nerede?
Balıklarımız dolapta.
Balıkları daha orada tepside koyalım.
Bir saat, bir saat dinlenmesi gerekiyor balıklarımızın ki daha çıkmamış.
Evet, yani tabii.
Bak temizlenecek, temizlenecek.
Evet, burada atıyoruz. Evet. Şimdi balıklarımız o ölmüş balık değil mi bunlar?
<laughs>
Yani 5 dakika önce canlıydı. Evet, şimdi kızaracak. Ondan sonra tadına bakacağız.
Tereyağlı.
O zaman size tadıyla birlikte anlatırız. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Karacasu Alabalık tesislerindeyiz.